Tropizm Aqua'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yeni balık aldığınız zaman akvaryumunuza koymadan önce neler yapmanız gerekiyor onlardan bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Ee, şimdi yeni bir balık aldığınız zaman şehir içinden veya şehir dışından fark etmez. Size şu şekilde poşetlerde balıkları gönderiyoruz. Poşetin bir kısmına suyu doldurup içine balıkları koyduktan sonra içerisine oksijen basıyoruz ve bağlıyoruz poşeti. Bu şehir içi de olabilir, fark etmez. Şehir dışında da aynı şekilde gönderim yapıyoruz. Balık size ulaştıktan sonra hiç zaman kaybetmeden öncelikle yapmanız gereken şey poşeti açıp balıkları ve suyu başka bir kaba almak arkadaşlar. Bu aslında çok önemli değilmiş gibi görünen ama balıklar için çok çok önemli olan bir şey. Eskiden biliyorsunuz bu çok önemsenmeyen bir durumdu ve balıkları aldığınız zaman size aldığınız kişilerin söyledikleri şey poşeti akvaryumun içine koyun, bir süre sıcaklığı alışsın, daha sonra poşeti yırtın ve balıklar kendi akvaryumuna diğer suyla beraber karışsın da aslında. Ama bu çok sağlıklı bir yöntem değil. Çünkü balıkların içerisindeki su ve oradaki bakteri kültürü sizin akvaryumunuzdaki bakteri kültüründen farklıdır. Muhakkak farklıdır. Birebir aynısı değildir. Ve balıklar daha önceki sudan, o bakteri kültürü olan sudan yeni akvaryuma bir anda geçiş yaparlarsa balıklar zarar görürler arkadaşlar. Bu bir anda ölmeye başlamaz ama bir gün iki gün sonra balıklar yavaş yavaş hastalanmaya ve ölmeye başlarlar. O yüzden o şekli biz önermiyoruz. Poşeti akvaryumun içine koyup yırtıp içine salmayın. Şunu yapın. Poşeti yırtıp şöyle bir kaba, e, leğene, kovaya fark etmez. Balıkları suyla beraber koyun. Kabın temiz olduğundan emin olun. Daha önce deterjanlı bir kap olmasın. Böyle bir kaba balıkları koyun ve zaman kaybetmeden hava taşı koyun arkadaşlar içerisine. Ben şöyle hemen göstereyim size. Bu önemli. Çünkü balıklar havasız kalırlarsa oksijen problemi yaşarlar ve yine kayıplar yaşarsınız. Ve bu kabı akvaryumunuzdan daha alt bir seviyeye yerleştirin. Biz buradaki akvaryuma yerleştireceğiz balıklarımızı ve oradan daha alt bir seviyeye balıklarımızı ve kovamızı koyduk. Havamızı bağladık. Bundan sonra yapmanız gereken şöyle bir hava hortumunu Bir ucunu akvaryumunuzun içerisine sokun ve burada olduğu gibi vantuzla cama yapıştırıp tutturun veya başka bir şekilde suyun içinde kalmasını sağlayın. Bunu yaptıktan sonra, vanayı da taktıktan sonra vanayı normalde direkt su gelmez. Biraz ağzınızla çekmeniz lazım. Veya suyu borunun içerisine su doldurup daha sonra açmanız lazım. Burada vana kullanmamızın önemi şu. Çok hızlı bir şekilde akvaryumunuzdaki su buraya karışmasın. Çok yavaş da burada olduğu gibi çok damla damla da olmasın. Şu şekilde olmasın. Yani çok ince bir şekilde şöyle akvaryumunuzdaki su yavaş yavaş kovadaki suya doğru aksın. Bunun iki tane sebebi var. Neden böyle yaptığımızın iki tane sebebi var. Birincisi az önce bahsettiğimiz gibi bakteri çakışması. Sizin akvaryumunuzdaki faydalı bakteriler, bakteri kültürü farklıdır. Size gelen poşetin içerisindeki sudaki bakteri kültürü farklıdır. Balıklar bir anda geçiş yaparlarsa problem yaşarlar. Yavaş yavaş bu şekilde geçiş yaparsa su yavaş yavaş karıştığı için ani bir şekilde su değiştirmemiş olur balıklar. Birinci sebebi bu. İkinci sebebi su sıcaklığının yavaş yavaş eşitlenmesi. Size gelen poşetteki bu su yoldan dolayı belki soğumuş olabilir. Akvaryumunuzun sıcaklığı daha yüksek olabilir. Bir anda balıkları siz o sudan buraya atarsanız ani su sıcaklığı değişirse balıklarda yine kayıplar yaşarsınız. Ama bu şekilde yaparsanız yavaş yavaş su içerisine aktığı için sıcaklık ani bir şekilde değişmez. Yavaş yavaş sizin akvaryumunuzdaki sıcaklığa yaklaşır. Bu işleme aşılama diyoruz arkadaşlar. Balık aşılama, alıştırma diyoruz. Balık alıştırma. Şimdi bu işlemi peki ne kadar yapacağız? Alıştırma işlemini, aşılama işlemini yarım saat boyunca bu şekilde yapın. Yarım saat boyunca yani akvaryumunuzdaki su kabınızdaki, kovanızdaki suya karışsın. Eğer kabınız küçükse kap dolarsa içinden alıp dökersiniz. Tekrar devam edersiniz aşılama yapmaya. Ama yarım saat bunu yapmayı unutmayın. Şimdi biz videoyu burada durduralım. Yarım saat sonra tekrar videoyu açalım. Ve yarım saat geçtikten sonra neler yapmamız gerekiyor onlardan bahsedelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yarım saatimiz doldu. Kovamızdaki su çoğaldı. Gördüğünüz gibi hala da akvaryumdaki su buraya akmaya devam ediyor. Şimdi yarım saatimiz doldu. Artık bunu kapatabiliriz.
Yarım saat sonrasında balıkları kepçeyle yakalayın ve akvaryumunuza salın. Burada en önemli olan konu şu. Buradaki suyu kesinlikle akvaryumunuza karıştırmayın arkadaşlar. Çünkü burada artık su, bakteriler iyice birbirine alıştılar. Bu suyu kullanmayacağız, akvaryumumuza dökmeyeceğiz. Burası önemli. Yavaşça balıklarımızı alalım. Ve akvaryumumuza yavaşça artık güvenli bir şekilde salabiliriz. Dediğim gibi suyu karıştırmayın akvaryumunuza. Sadece balıkları kepçeyle yakalayıp akvaryumuza koyun. Balıklarımızın tamamını aldık. Akvaryumumuza koyduk. Ve artık kovada kalan suyu lavaboya dökün. Bunu kesinlikle kullanmayın. Akvaryuma koyduktan sonra ilk yirmi dört saat akvaryumun ışıklarını kapatın. Çünkü aydınlık ortamda balıklar çok stres yaparlar. Yeni bir akvaryuma, yeni bir ortama geçişte stres yapmaları normal. Ve stres yaptıklarında da görürsünüz ki camın bir köşesinde yukarı aşağıya grup şeklinde hızlı hızlı yüzerler. Işıkları kapatın. O hareketler biraz daha azalır. Ve yirmi dört saat akvaryumun ışıkları kapalı kalsın. Oda ışığı yeterli olacaktır balıkların alışması için. Daha loş bir ortamda daha rahat balıklar alışırlar. Ve yirmi dört saat, yine aynı yirmi dört saat balıklara yem vermeyin arkadaşlar. Çünkü balıklar zaten alışma süresince streste olacaklar ve stresliyken balıkların yem yemeleri problem yaratır.
Biliyorsunuz Tropheus'lardaki en büyük problem stresten ve su değerlerinden de tabii ki olabiliyor. Kaynaklanan bloat hastalığı, ama stresliyken bloat'ın olması daha olası bir durum. O yüzden ışıklarınızı kapatın, yem vermeyin. yirmi dört saat sonrasında ışıklarınızı açarsınız ve az bir miktarda yem atarsınız balıklarınıza. Takip edersiniz. Yine stresli olup da yem yemeyenler varsa eğer çok fazla yem atmayın. Diplerde çok yemler birikmesin ki su değerleriniz bozulmasın. Gördüğünüz gibi şu anda akvaryum değiştirmelerine rağmen çok fazla stres yapmıyorlar. Ama bu tabii ki akvaryumdan akvaryuma değişir. Evet arkadaşlar, akvaryuma balıklarınızı alıştırma, aşılama yöntemi bu şekilde yapılıyor. Yeni bir balık aldığınızda direkt poşeti akvaryumun içine koyup yırtıp balıkları eski usul olduğu gibi bir anda farklı bir sudan farklı bir suya geçiş yapmayın. Bu çok önemli bir konu. Bu şekilde yaparsanız kayıpları çok çok aşağıya çekersiniz. Problem yaşamazsınız. Bizim önerdiğimiz yöntem bu ve en sağlıklı, en güvenilir yöntem bu. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. YouTube kanalımıza abone olursanız, bildirimleri açarsanız paylaştığımız videolarda anında size bildirim gelecektir. Sağlıklı hobiler, mutlu hobiler diliyorum. Hoşça kalın.